Yalan yeni bölümde neler olacak? Final bölümünde çok güzel gelişmeler bizleri bekliyor. Fakat öncelikle final bölümünde Melike, Duru ve Kadir mutlu olsunlar diyenler beğen butonuna basmayı unutmasın. Son bölümde yaptıklarıyla Seher herkesin nefretini kazanmayı başarmıştı. Fakat kimseye bir şey olmayacak. Melike de Zehra da ölmeyecekler. Seher ise artık Kadir'den tamamen boşanmak zorunda kalacak. Final bölümünde çok güzel gelişmeler bizleri bekliyor demiştik. Seher'den kurtulan Kadir ve Melike aşkı nikah masasına taşınacak. Melike ve Kadir evlenecekler ve Kadir yıllardır beklediği aşkına kavuşmuş olacak. Duru ve Alaz arasında da sürpriz bir yakınlaşma olacak. Duru'nun son bölümde Alaz'a karşı hayran bakışlarını hepimiz yakaladık. Alaz'ın aslında iyi kalpli biri olduğunu gören Duru ondan çok etkilendi. İkili arasında sürpriz bir ilişki başlayacak. Bu zamana kadar yaptıkları sebebiyle Yusuf'a çok büyük öfke duysak da Hazal'a karşı duyduğu gerçek aşk ve sevgi kalplerimizi kazanmasını sağladı. Fakat Hülya ve Cengiz'i çok kötü bir final bekliyor. Dizinin başlangıç konusu olan Kenan cinayeti final bölümünde aydınlanıyor. Nihayet Hülya'yı parmaklıklar ardında göreceğiz. Dizimiz Hülya'nın hapse girmesi ve Melike Kadir düğünüyle güzel bir final yapacak diyerek videomuzun sonuna geliyoruz. Sevdiğiniz dizilerle ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.